Türkiye'den bir anket sonucu paylaştınız ya vatandaşlarımızın görüşleri diyerek. Eee bu sonuca ilişkin peki nasıl bir hareket alınacak, aksiyon alınacak? Devam ediyoruz. Çalışıyoruz. Yani büyük bir eee ekibimiz var. Çok özel yeni e, böyle hani hem akademik dünyadan hem siyasete meraklı dünyadan. E, konuşuyoruz. Ülkemizin geleceğini konuşuyoruz. Partimizin geleceğini konuşuyoruz. Eee hep e, iyi şeyler konuşuyoruz. Türkiye'nin ihtiyacı var işte bugün bahsettiğim ekonomik koşullar, ortamlar. eee çok akılcı politikalara ülkemizin ihtiyacı var. Siyasal anlamda çok güçlü ve farklı adımlara ihtiyacı var. Yoksa biz gençlerle siyaset konuşamayacak duruma geleceğiz. Bunlar sonraki süreçler. Toplumun lider değişmenin mesajına nasıl bir karşılık vereceğiz? E bunları izliyoruz, takip ediyoruz tabii. Yani her her sesi dinlemekle yükümlüyüz. Ben 16 milyonluk kentin bir belediye başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye siyaseti yönünde büyük bir mücadele vermiş birisiyim. Bu mücadelenin en öncüsü olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdiyim. Dolayısıyla bütün bu eksende biz öyle arkaya yaslanalım, uzaktan izleyelim modunda formunda bir insan olamam. E, süreci en üst seviyede ilgiyle alakayla hani neredeyse saniye saniye takip edip analiz edip çalışan gerektiğinde de sesini çıkaracak olan parti içi meseleleri partide eee kamuya dönük olması gereken süreçlerde kamuya açık bir şekilde paylaşmaktan asla geri durmam. Bu mesajı genel Başkan Başkan, mi? İletecek <laughs> misiniz? Evet. Partisi sizden başka birisi aday olursa destekler mi? Bu <laughs> parti içi meseleleri konuşmaya daha var. Teşekkür ederim. Efendim, UKOME toplantısı oldu dün. Evet. Oradan da bir karar çıkmadı. Evet. Ağustos'ta tekrar görüşülecek ama. Karar çıkmaması ya da işte bu talebinize direnilmesi. UKOME uzun süredir e, İstanbul Ulaşım Koordinasyon Merkezi değil. UKOME göreve geldiğimiz an itibariyle hükümetin İstanbul'u zapt etme, kontrol etme, mağdur etme merkezi. Bakın, e, Ankara, e, Konya ne bileyim Trabzon, Bursa yani Türkiye'de Allah aşkına yani şu gördüğünüz otobüs mazotla çalışıyor veya işte gördüğünüz metro yan tarafımızda metromuz var elektrikle çalışıyor. Yani bu artı biz enflasyon ortamında vatandaşımızın yani çalıştırdığımız insanlara zam vermek zorundayız veriyoruz onların aldığı zamları yansıtmak durumundayız. Yani biz gökten zembille onlara yakıt sağlayamıyoruz. O bakımdan bugün ekonomik koşulların getirdiği oranların çok altında kalmamıza rağmen bizi daha da aşağıya çekmek, yani neredeyse hizmet veremez hale gelecek duruma getirme konusunda çaba gösteren bir kurul. Eee ve bakın şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi artık 14-15 milyar liraya varan yıllık ulaşım sübvansiyonuna erişti. Ve bu zam yani yapmak zorundayız çünkü kendilerinin seçimden bu yana akaryakıta ne kadar zam yaptığını bugünlerde yine bekleniyor deniyor. Zam geleceğini sizler biliyorsunuz. Ve böylesi bir ortamda biz mecburuz zam yapmaya. Ben kendim eee ticari bir alan değil ki bu. Bakın ne diyorum? Sübvanse ediyoruz diyorum. Sübvansiyonu biraz aşağı çekmek zorundayız. Çünkü bütçemiz buna yetmez. Bu o, otobüs için de öyle, metro için de öyle, taksi için de öyle, minibüs için de öyle. Bakın taksici yüzde yüze yakın eee fark istiyor. Yani böyle bir ortamdayız. Dolayısıyla eee kimse keyfinden zam yapmıyor. Zam yapılmasının sebebi bu ülkeyi çok kötü bir ekonomi yönetimiyle 6-7 yıldır en az 6-7 yıldır yöneten hükümetin sorumluluğundadır. Bugün tedbir almak zorunda kaldılar, kalıyorlar. Vergi yükleri, diğer hususlardaki değişik ekonomi politikaları, doğru atılan adımlar da var. Liyakatli insanlar ekonomide olsun istiyoruz, görüyoruz da o tür adımları. Onlar daha da önemli ekonomi tedbirleri almak zorunda yani tabiri caizse kemer sıkmak zorunda, vergileri arttırmak zorunda kalacaklar. E bütün bunlar ister istemez bizim de bir kamu kurumu olarak İstanbul'a hizmet eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ulaşımdan diğer uslara kadar yansıtılmak zorunda sürece. süreci o bakımdan burada UKM kıskacı altında sözüm ona İstanbul'un nitelikli ulaşım hizmeti engellenmek hatta yapılmasın buradan siyasi rant elde ederim anlayışı vardır. Ee, oraya 5-6 tane 5-6 tane usulsüz üye aktararak e, UKM üzerinden e, kararları engelleyen e, süreçleri yaşıyoruz. Düşünün ya yani İstanbul'da taksi ihtiyacı vardır yoktur. Gidin şurada bin tane milyon tane vatandaşımıza soralım. Yüzde 99.9'u vardır diyecek ama UKM'dekiler yoktur diyor. Yani bu kadar net. 8 Vallahi şimdi tabi evet. bakın geçişler değişimler zorlu olur bazen ama sekiz artı biri severler evet. teşekkür, teşekkür ederiz.